Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition oynuyoruz. Ee, direkt Survivor mı Creative mi diye arasında kalmıştım. Survivor'da bu aralar niyeyse kötüyüm biliyor musunuz? Bu yüzden Creative yapalım. Ve ismini de ismini de Video Creative. Video değil ama. Video. Video. Evet. Creative World. Ee, biliyorsunuz ekranımız geldi. Bu arada Block Launcher kullanıyorum. Bunlar şu üstteki şey. Niye diye sorarsanız. <coughs> Bir öksürelim ve serimize başlayalım. Arkadaşlar bu seri olacak. Yani modern mimari gibi normal biliyorsunuz. Belki de bilmiyorsunuz. Nereden bileceksiniz ki lan bunu? Benim bilgisayarda Minecraft vardı. Bilgisayara format attık. Gitti artık oyun. O yüzden daha şu an indirmedim. Ee, bu yüzden. Şimdi güzel bir yer bulmayı diliyorum. Bunun gibi bir yer değil yani. Ee, bu arada Block Launcher'dan şu an hiçbir şey açık değil yani. Mod falan açık değil şu an. Sadece oradan girdim de. Hı. Şurası güzel aslında ya. Çok gitmek gerek yok yani. Hı. Evet. Bir öksürelim ve bir başlayalım. <coughs> Hı. Başlayalım. Ee, şimdi ilk baştan evin bir neyden yapıl yapılmasına bir bakalım. Ev her zamanki gibi tahtadan olsun mu? Yoksa farklı bir şeyden mi yapalım bilmiyorum. Ee, ev tahtadan olsun. Ama hangi tür tahta? Bence bu iyi. Evet, evimize başlayalım. Bir, iki, iki, üç katlı yapmayı düşünüyorum. O yüzden şu anlık bayağı bir çıkıyoruz. Oha. Enderman zannettim. İnelim aşağı. Ee, evin evi bir blok yüksekliğinde yapmayacağım. O şekilde kötü oluyor. Girişi zaten girişi zaten genişliği demek. O yüzden biraz geniş yapmamız gerek. Ee, şöyle kıralım. Lan orayı kırma. Ya burası bana lazımdı. Cezası. Al sana. Ee, şu kadar yeter. Aynı hizalım bakayım. Ha, evet. Şu kadar yeterli. Şimdi kaç kat çıkmışım? Sayamam şimdi. Çok üşendim. Şöyle.
Olmuş mudur ya? Olmuştur. Şimdi şuraları kıralım. Deniz kenarında güzel bir villa. Keyfi. Hemen paylaşıyoruz. Ah, oraları kırma. <coughs> hmm. Ah, öksürük yüzünden pardon. Hastayız da. Oğlum bak. Bak git orayı kırma dedim sana. Şimdi doldurma zor olacak. Her şeyi senin, senden çıkaracağım yani. Bilerek kırıyorum. Şurayı da. Şurayı da dolduralım da. Ama şuraya zaten tahta gelecek de şimdi eşya doldurayım. Ee, evet girişimiz böyle olacak. Hatta şu üstten de kapatalım. İnşallah eşit gelmiştir ya. Şöyle. İlla geleceğim değil mi? Vallahi tam getirmişim. Evet. Ya da ev mi yapsak ilk baştan ya? Ya da ev yapalım. Ev iyi fikir. Şimdi desenli yapalım. Tamam. Burayı da aynısını yapalım. Kastı. Heh. Başka şunu alalım.
Delisin, manyaksın ama helal olsun. On tane adam.
Ben bir taneye de razıyım.
Eh, ne öksürükmüş be. Bayağı rahatsız ediyor ama. Yani videoyu da rahatsız ediyor. Rahatsız etme. Biraz sonra gel. V S yapacağız.
Ya kötü mü konuştum sordular. Niye bırakmıyorlar beni? Kötü sormuşlar değil bunlar. Ortada ölümlü bir trafik kazası var.
Şimdi bu.
Beklemek. Neyi beklediğinizi anlasam, Çağdaş'ın bulunmasını, bulunduğunda senin ifadende anlattığının aynısını anlatmasını, kamera görüntüleri de senin anlattıklarını desteklemesini. Desteklemezse bekleyip göreceğiz. Nerede o?
Pardon?
Nerede o komiser?
Siz buraya giremezsiniz.
Hüsnü komiserimi çağırın.
Beyefendi.
Çağır dedim sana. Ne oluyor Yasemin?
Bu bey laf dinlemiyor da.
Tamam tamam sen işine bak. Ne oldu? Fazla takılacaklar mı? Soruşturma size düşmüş. Doğrudur evet. Ne olacak? Ben karışmayacaksın. Başlatmışım Türkçesini değil mi? Koydun kafaya illa bitireceksin o. Öyle değil mi komiser? Önce bir kendine gel. Sağına soluna bak, nerede olduğunu bir hatırla. Sonra da haddini bil.
Çok sessiz olduk lan.
Seni de mi alalım gözaltına?
Sessizliği bozalım.
Seninle mi uğraşacağız, işimizi mi yapacağız? Bir sorun mu var?
Şöyle.
Var Fatih Bey.
Ee, çok mu kötü durdu lan? Yo, bence güzel gidiyor.
Geç şuraya haber ver.
Hmm. <coughs> Güzel.
Topuğundan şımarık çıktı.
Güzel güzel.
Ne oldu bunların meselesi? Gelişmeler mi var? Gel anlatalım.
Şöyle. Lan çok mu gittik?
Mekanda uyuşturucu bulunmuş. Sahibi kim?
Bilmem, haberim yok.
Kendi kendine mi geldi?
Şöyle.
Belki siz koydunuz.
Şurayı bununla.
Tabii ya. Emniyet her işi bitti. Sonra kaç. Ukalalık yapma. Adam gibi cevap ver. Kan testi verdiğini unutma. Kullanıcı mısın?
Ha, evet kullanıcıyım. Ne olacak?
Bir şeyler olacak elbet. Onun davası ayrı. Sen kardeşinden bahset bana. Çağdaş'tan. En son ne zaman gördün?
Anlamıyorum. En az bir haftası var.
Polis gelince niye kaçtın mekandan?
Kokain yüzünden. Dağıtıyor insanın kafasını. Düzgün düşünemedim.
Üstünde bulduğumuz silah?
Ruhsatı var. Hem çekmedim silahı. Tek el bile sıkmadım. Siz Çağdaş'tan ne istiyorsunuz?
Kardeşin ölümlü kazaya karıştı.
Arabası yok ki kardeşim.
Cem diye bir arkadaşın aracını kullanıyormuş.
Cem mi? Tabii ya.
Zengin çocuğu hiç suç işler mi? Nasıl olsa gariban arkadaşı var. Çık onun üstüne gitsin. Komiserim. Cem'in kan değerleri çıktı. Bize sadece alkol aldım demişti.
Cem Bey'e bak sen. Bu işi bitti. Sevgilim gitsin.
Anlaşıldı. Kalk ayağa.
Şöyle bir desen yapayım dedim.
Anasını babasını
Ee, video bu arada ne kadar olmuş göremiyorum Mobizen'den ama. Bu arada Mobizen'den çekiyorum videoyu, söylemiş olayım da. Nereden çekiyor diye atmazsınız.
Çağdaş'tan bir haber gelir. Meşgul etme.
İlk duvarımı şöyle yaptım. Güzel bir desen oldu bence.
Polis bile bulamıyor herifleri.
Hatta şöyle yapalım ya. Benim hiç içime sınmadı. <coughs> Şunu şöyle kıralım. Şunu şöyle kapatalım ki bence nasıl duruyor sizce? Nasıl duruyor?
Hmm, güzelmiş.
Güzel. Ee, şimdilik bırakalım. Ne kadar olduğunu bilmiyorum. Ya da bırakmayalım mı ya? Durun. Şöyle şunu kapıdan alalım da. Kapı. Şöyle. Şunu. Şunu.
Arda bir şey isteyeyim mi senden?
Ee, şöyle. Kırmızı halı seriyoruz yollarınıza. Kıymetimizi bilin. Ama kırmızı halı yok. Hı. Şöyle. Yollarınıza kırmızı halı seriyoruz. Kıymetimizi bilin.
Helal teyze.
Kıymetimizi bilin. Şuradan şunu da alalım. Şöyle. Lan.
Debelenme, sakin ol sen.
Böyle. Şimdilik yani böyle. Ee, evet arkadaşlar, videoyu burada durdur durduruyorum. Ee, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.